İnsanlar Allah'tan başka varlıklara ibadet ediyorlar ama bunun farkında bile değiller. Şimdi adam diyor ya, vatan canım sana feda. Olmadı işte bu ayeti kerimeyle.
Vatan sana canım feda, vatan sana canım feda.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله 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 رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Flört eden iki tane gencin çoğu zaman birbirleri için söylemiş olduğu sözleri dikkatle düşündüğünüz zaman birbirlerine ibadet ettiklerini ilan ederler. Şimdi insanlar umumen genel olaraktan mabud kimdir diye sorarsak bu cevabı herkesin bu soruya vereceği cevap bellidir. Mabud Allah'tır. Soruyu daha Türkçeleştirsek, kime ibadet edilir, kim ibadeti hak eder desek, insanların çoğunun vereceği cevap da bellidir. İbadet sadece Allah'a yapılır derler. Fakat sorun insanların belki de ibadetin ne olduğunu anlamamasından kaynaklanıyor. Yani insanlar ibadeti namaz, oruç, zekat, hac gibi dinin zahiri şiarlarına ibadet zannedip bunların dışında bir şeyin ibadet olmayacağını düşündükleri için insanlar Allah'tan başka varlıklara ibadet ediyorlar ama bunun farkında bile değiller. Ve siz onları bu konuda uyardığınız zaman size çok sert tepki gösteriyorlar. Çünkü adam kafasında bu sorunun cevabını vermiş. Tek mabud Allah'tır. Allah'tan başkasına ibadet edilmez demiş. Soruya doğru cevap vermiş. Ama hayatın içerisinde nelerin ibadet olabileceğini bilmediğinden dolayı ibadet olan şeyleri Allah'tan başkasına yapıyor. Ama bunun farkında bile değil insan. Onun için bu genel tanımla beraber, insanların genel doğru bilgisiyle beraber namaz ibadettir, oruç ibadettir, zekat ibadettir. Bir de burada birkaç tane de örnek vermiş olduk. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın nelere ibadet dediğine dair birkaç örnek verdik. Birinci örneğimiz neydi? En'am suresi 162-163. Ayeti kerimeler. Bunu geçen dersimizde de görmüştük bu ayeti kerimeyi. Dedi ki bu ayeti kerime hatırlarsanız nedir? Bu ayeti kerime bir meydan okuma ayetidir. Yani insanların dinlerini ortaya koydukları bir vasatta Müslümanın da kendisiyle dinini ortaya koyduğu ve diğer din sahiplerine meydan okuduğu tevhidin en açık delillerinden olan bir ayeti kerimedir. Çünkü Allah En'am suresinde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu ayet ile müşriklere kendi Müslüman kimliğini ortaya koymayı öğretiyor. Hani şimdi müşrikler, bu ayetin bir öncesi var. Yani bu kaç oldu? 162, 163, 161. ayeti kerime. Orada ne diyor peygamber? De ki Allah beni dosdoğru olan İbrahim'in dinine hidayet etti. Şimdi bunu söyleyince insanın aklında ilk beliren soru ne? Peki nedir bu İbrahim'in milleti? Bu dosdoğru olan, hanif olan, içinde şirk olmayan İbrahim'in milleti nedir? Bu ayet bir önceki ayette geçen dosdoğru İbrahim'in milletini açıklıyor. Benim namazım, benim kurbanım, benim hayatım, benim ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ben bunun ile emrolundum ve Allah'ın bu konuda hiçbir ortağı yoktur. Ben Müslümanların da ilkiyim diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Burada neyi zikretti Allah ibadet olarak? Dört şeyi zikretti. Bir, Müslümanın namazı Allah içindir. Müslümanın kurbanı Allah içindir. Müslümanın yaşamı Allah içindir. Müslümanın ölümü Allah içindir. Ve bu konuda Allah'ın hiçbir ortağı yoktur. Her Müslüman bunları birlemek noktasında Allah tarafından emrolunmuştur. Bu aynı zamanda İbrahim'in de milletidir. Şimdi biz burada şeyi anladık, namazı anladık. Herkes de anlıyor zaten. Kurbanı da, yani herkes anlamıyor, yarı yarıya anlıyor kurbanı da. Kurbanı da anladık. Kurban da Allah'a yapılır. Ama asıl önemli olan şey ne? Asıl önemli olan benim hayatım ve benim ölümüm Allah içindir. Şimdi adam diyor ya, vatan canım sana feda. Olmadı işte bu ayeti kerimeyle. Bizim canımız Allah'tan başka hiçbir şeye feda değildir. Bizim canımızın feda olacağı tek şey vardır. Bizim Rabbimiz ve Rabbimizin değerleridir. Adam bunu bilmediği için, yani ölümün de bir ibadet olduğunu, ölümün de sadece Allah için olması gerektiğini, ölümün de namaz gibi, hayatın da namaz gibi Allah'tan başkasına asla verilmeyeceğini bilmediği için adam birileri için yaşadığını iddia ediyor. Bazı değerler için ölebileceğini iddia ediyor. Farkında olmadan onlara kulluk yapıyor. Farkında olmadan onları kendisine ilah edinmiş oluyor. Onun için Müslümanın yaşamı da, yani doğduğu günden öldüğü güne kadar da ölmeyi göze alacağı değerler de bunların hepsi sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah için olmalıdır. Mesela birçok insan bunun ibadet olduğunu bilmez. Bunun sadece Allah için yapılması gerektiğini bilmez. Flört eden iki tane gencin çoğu zaman birbirleri için söylemiş olduğu sözleri dikkatle düşündüğünüz zaman birbirlerine ibadet ettiklerini ilan ederler. Yani birbirini seven iki genç düşünün, bir bayanla bir erkek düşünün. Aşk cümlelerini şöyle bir alt alta yazın, toplum arasında yaygın olan aşk cümlelerini. Çoğu zaman Birbirlerine ilanı aşk yapıyoruz derken aslında farkında olmadan birbirlerini ilah edindiklerini, birbirlerine kulluk ettiklerini, birbirleri için yaşadıklarını, birbirleri için öleceklerini birbirlerine bunu ilan ediyorlar. Veya bir futbol taraftarının kendi takımını severken, ona tezahürat yaparken söylemiş olduğu sözleri alt alta yazdığınız zaman çok açık bir şekilde onun aslında takımını ilahlaştırdığını ve kendini ona kurban ettiğini, feda ettiğini, açıkça ilan ettiğini görürsünüz. Hakeza milliyetçi, ırkçı, ister bu ırk milliyetçiliği olsun, ister toprak milliyetçiliği olsun fark etmez. İnsanların kendi toprakları için, kendi ırkları için söylediği sözleri alt alta yazdığınız zaman görürsünüz ki aslında bu bir sevgi ilanı değil, bu bir kulluk ilanıdır aynı zamanda. Bu sebeple Müslümanın namazı ve kurbanı sadece Allah'a olduğu gibi Müslümanın yaşamı ve ölümü, yani uğruna yaşadığı şeyler ve uğruna öldüğü şeyler de sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah içindir diyebiliriz. Bir örnek daha vermişiz, ikinci örnek, o da Mü'min suresi, başka diğer bir ismi de bu surenin Gafir suresi. Mü'min suresi veya Gafir suresi 60. ayet-i kerimeyi vermişiz. Bu ayet-i kerimede Allah azze ve celle duanın açık bir şekilde ibadet olduğunu belirtmiş. Ne diyor Rabbimiz? وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Rabbiniz dedi ki bana dua edin, ben de sizin dualarınıza icabet edeyim. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâkhirîn. Benim ibadetimden yüz çeviren insanlar cehenneme alçaltılmış bir şekilde gideceklerdir. Şimdi burada ayet-i kerimenin birinci kısmında Allah dedi ki bana dua edin, size icabet edeyim. İkinci bölümünde bana dua etmekten yüz çevirenler demedi Allah. Bana ibadet etmekten yüz çevirenler cehenneme alçaltılmış bir şekilde gireceklerdir dedi. Biz buradan anladık ki Allah'ın yanında dua bir ibadettir ve sadece Allah'a yapılır. Zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de İmam Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste diyor ki "Ed-dua'u huvel ibade." Dua ibadetin ta kendisidir. Bir başka rivayette ise "Ed-dua'u muhhul ibade." Dua ibadetin beynidir. Dua ibadetin özüdür diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki dua bir ibadettir. Dara düştüğünde, bir sıkıntın olduğunda, bir hayır umduğunda kimi çağırıyorsan, kimden medet umuyorsan, kimin sana el uzatmasını bekliyorsan ona ibadet etmiş oluyorsun ve onu kendine Allah azze ve celle'nin dışında ilah edinmiş oluyorsun. Onun için Kur'an-ı Kerim'i okuduğunuz zaman en açık göreceğiniz meselelerden bir tanesi şudur. Kim Allah'ın dışındaki bir varlığa dua etmiş, ondan bir zararı def etmesini veya bir hayrı kendine getirmesini talep etmişse o Allah'a şirk koşmuş ve o varlığı Allah'ın dışında kendisine ilah edinmiştir. Bu zaten ilerleyen konularımızda bunun örnekleri ayetlerle beraber gelecek. Sadece burada anlatmak istediğimiz dua şeriatın örfünde bir ibadettir ve ibadet sadece Allah'a yapılır ve maalesef insanların büyük bir çoğunluğu duanın ibadet olduğunu veya duanın ibadet olabileceğini maalesef bilmiyorlar. Üçüncü bir şey daha vermişiz burada. Üçüncü bir örnek daha vermişiz. O da Tevbe suresi 31. ayet-i kerimeyi vermişiz. Bu ayet-i kerimeyi zaten biliyoruz. Geçen dersimizde de bir daha hatırladık nuzul sebebiyle beraber. Estağfurullah, Peygamberimizin tefsiriyle beraber. Fakat burada bizi ilgilendiren konu şu. Şimdi biz biliyoruz ki Peygamberimizin tefsirinden biliyoruz ama bunu. Bu ayet-i kerime alimlerinin ve abidlerinin kendilerine helal ve haram belirlediği, onların da bu helal ve haramlara ittiba ettiği insanlar hakkında indirilmiş bir ayet-i kerime. Onlar ayet-i kerimede dedi ki Allah, Allah'ı bırakıp hahamlarını ve rahiplerini ve Meryem oğlu İsa'yı Rab edindiler dedi. Ayetin devamında ne dedi? Bizi ilgilendiren kısım burası zaten. Oysa bunlar bir olan Allah'a ibadet etmekle emrolunmuşlardı. Ayet-i kerimenin bizi ilgilendiren kısmı burası. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ إِلَٰهًا وَاحِدًا. Bir ve tek olan Allah'a ibadet etmekle emrolunmuşlardı. Yani ne yaptılar bunlar? İbadetlerini farkında olmadan rahiplerine, papazlarına, Meryem oğlu İsa'ya sarf ettiler. Oysa Allah onlardan bunu istememişti. Allah onların tek bir ilaha ibadet etmelerini onlardan istemişti. Demek ki bunların yapmış oldukları bu eylem ibadet değil. Estağfurullah. Bunların yapmış oldukları eylem ibadettir. Ve bu ibadeti Allah'tan başkasına yaptıkları için de bunlar Allah'ın emrettiği tek bir ilah edinme hakikatini çiğnemişler. Bunun dışına çıkmışlar. Allah da onları uyarmak, onların batılını göstermek için bu ayet-i kerimeyi onların üzerine indirmiş. Bu ayet veya burada olmayan bir ayet daha ekleyebiliriz mesela buraya. O da ne? Yusuf suresi 40. ayet-i kerimeyi de ekleyebiliriz buraya. Orada ne diyordu Allah azze ve celle? İnil hukmu illa lillah emara alla ta'budu illa iyyah. Hüküm, kanun yapma yetkisi sadece ve sadece Allah'a aittir ve Allah sadece kendisine ibadet etmenizi size emretti. İki parçasıyla ayet-i kerime bizim delilimiz. Demek ki hükmün Allah'a verilmesi bir ibadettir ve Allah azze ve celle bu ibadetin sadece kendi zatı için yapılmasını, yani kulların hakimiyeti, hükmü sadece Allah'a vermelerini kullarından istiyor. Bir insan hangi isim adı altında olursa olsun, birilerine kanun yapma, örf belirleme, yasa belirleme yetkisini verirse bu insan istese de istemese de karşısındaki varlığa ibadet etmiştir ve onu Allah'ın dışında kendisine ilah edinmiştir. Bu ister mesela ilkel bir toplumda yaşar adam. Adamın kabilesinin reisi vardır. Adam der ki benim kabilemin reisi neyin doğru neyin yanlış olduğuna karar verecek olan benim kabilemin reisidir der. Adam doğu tarafında yaşar, aşireti vardır. Ben bilmem aşiret ağası bilir der mesela. Yani biri zina yapar, örnek veriyorum, bekardır. Sen dersin ki buna 100 tane İslam şeriatına göre 100 sopa vurulması lazım. Bizde öyle bir şey yok der. Bizde namus temizlenmesi lazım der. Bekar evli biz anlamayız der. Bizim aşiretin örfünde bir adam zina yaptı mı biz namusumuzu temizleriz der. Bu kendi aşiretine ve kendi aşiretinin yasalarına kulluk yapan, ibadet eden bir insandır. Çünkü bu yetkiyi oraya veren bir insandır. Ya da günümüzde en yaygın haliyle olduğu gibi demokrasi dininin mabetleri seçim sandıklarıdır biliyorsunuz. İnsanlar demokraside kulluklarını göstermek için belli dönemlerde sandığa giderler. Atmış oldukları kağıt, sandığın içerisine attıkları kağıt parçasıyla kimi kendilerine kanun koyucu, kimi kendilerine ilah seçtiklerini insanlar belirlemiş olurlar. İsterseniz bu şekilde olsun, fark etmez. Ama bir insan ameli veya sözlü veya itikadi hakimiyet ve otorite yetkisini Allah'tan başkasına vermişse o varlığa ibadet etmiş ve onu Allah'ın dışında kendisine ilah edinmiş demektir. Çünkü hükmün Allah'a verilmesi başlı başına bir ibadettir ve asla Allah bu ibadette bir ortak kendisine kabul etmez.